Evet, bunun için uğraştım yani. Merhaba arkadaşlar.
Geldim.
Chat'te yazıyor zaten arkadaşlar.
Orospu bu hesap kurmayı biliyor.
Tamam hadi artık yürüyelim. Hii, arkadaşlar telefon düştü.
Sikeyim, kafanı sikeyim, orospu çocuğu.
Tamam dur.
Telefonu verir sektiğini sikeyim. Amını siktiğini seni.
Emir. A- abi. Şimdi kes. Evet geliyor hala da. Hadi hadi hadi.
Yere yere.
Biz bekliyoruz birbirimizi, böyle gideceğiz.
Hesapta illegal şeyler yapma.
Aa abi senin biraz önceki girdiğin parkur değil mi bura?
Evet, bu arada çoktan geçtim.
Ana. Abi sen de mi bu oyundasın yani şu an?
Evet de.
Tesadüfe Ela seçti ha bunu. Arkadaşım seçti, ben değil. Aynı oyuna mı attı acaba, farklı oyunlara mı ama? Bir de o var. Evet arkadaşlar.
Senin ismin ne?
Ay. Benim adım Duyel.
Dört.
Evet.
Tamam, varsın onda. Bak.
Ay Ela geçti mi beni kız?
Oyunda kimlerin olduğuna bak.
Aa yeter arkadaşlar ya.
Oyunda kimlerin olduğuna bak. Senin eski hesabın var.
Bakayım. Ee, Duygu.
Emir var o. Bak Emir şu an benim telefonuma geliyor.
<clears throat> Oğlum şansa bak, aynı şeye düşmüşüz, istek attım ha.
Ana yanlışlıkla kabul etmedim.
La Ela gitti mi?
Tekrar istek at. Kabul etmedim.
Dur la, Ela gitti galiba. Ela gitti mi yoksa benden arkada mı kaldı? Arkadaşlar benden arkada da kalmış olabilir. Gelmiş gitmiş de olabilir.
Ölme hakkım yok artık.
Nerede lan bu? Oyunda. Oyunda gösteriyor.
Lan dur lan.
Göremiyorum Ela'yı.
Ben oyunu bitireceğim ha, az kaldı. Hı.
Tamam ne yapak? Dışında istek yeniden göndereyim, manyak.
Botlar sizi.
Ela'yı bekliyorum, Ela'yı.
Lan hayır. Bloklar kayboluyor.
Arkadaşımı bekliyorum. La yok. Ortalıkta görünmüyor.
Hayır dur ölme.
Kız arkada mı kaldı lan?
Eğer ölürsem oyundan çıkıyorum.
Ana Ela buradaymış ya.
A F K mı kalmış? Ben oraya geçtim, söyleyeyim mi hangisinden geçeceğim?
Hangisinden geçiyorsun?
Sarıdan. E şundan. Evet, hayır hayır.
Bundan. <laughs> Değil. Ya niye baştan söylemedin?
Bak sarıdan. Yeşil. Mavi.
Değilse sıçarım bu arada.
Kırmızı.
Eh. Ya buradaymış ya, ben de iki saattir buna <laughs> ya Ela'yı arıyorum ben de iki saattir ya.
Yalnız videonun başında küfür ettin. Neyse. Kalsın.
Ölme hakkım yok diyor benim şu an. Ölürsem oyundan çıkıyorum.
<laughs> Düşüyordum lan. Ela ne ara geçtiyse beni bak hala onun şokundayım he. Ben de onu arıyorum.
Ah çıkıyorum. Yani çıkmak istemiyorum ben.
Niye? E hemen mızıkçılık yapıyorsun ya.
Parkur
Ya.
Mızıkçılık yapmıyorum.
Düşüyordum ya. Üf. Ya dur bir kız.
Ya ebesinin nikahı.
Dur. Aa! Ya oğlum bu niye böyle iğrenç oynamaya başladım?
dokuz on saniye. Ebesinin böyle bir düşüş şekli yok kanka.
Ya Ela da hiç beklemiyor he. Gidiyor. Ben de onu beklemiyorum o zaman.
Tamam ölme hakkım yok tamam şu saatte.
<laughs> Ya of. Ay geldi benim <laughs> yanıma geldi.
O yüzden daha dikkatli oynayacağım.
Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Kanka ne zaman bitiyor burası?
Aha geldim.
Bak.
Sen neredesin ya?
Ben T yukarıdayım bak.
Bakamıyorum. Bakayım.
Allah.
Bakayım.
Seni bile göremiyorum.
Hmm, ben bir renkli yerdeyim böyle düz. Lan! Böyle çaprazlamasına yürüyüp aşağı düştü. Nasıl?
Aynı öyle bir tane yol var diyor, arkandaki bloklar kayboluyor. Oralara dikkat et.
Tamam işte onu biliyorum öyle yolları.
Rengarenk böyle.
Oo, çok.
Ateşli.
Hohoho, düşüyordum. Ay buralarda ben iyiyim aslında. Çok iyiyim buralarda da. Şu an yapabilir miyim onu bilmiyorum. Seni bir gösterseydim kamerada.
Lan bu ne?
Daha nasıl?
Bu nasıl bir harita? Duygu yola bak yola.
Nasıl?
Duygu yola bak.
Tövbe.
Çok zor.
Arkadaşlar hadi.
Çok zor. Yollar zor değilmiş aslında.
Ben burayı da çok iyice geçebileceğimi düşünüyorum. Ama hiç durmadan geçemem.
Ben yol öyle bitirmedim.
Ama geçerim. Ela benden daha iyi geçti.
Güzel bloklar yok mu?
Aa nazar değdi. <laughs>
Keşke hileli hesap olsaydı ya. Ne güzel hızlı hızlı giderdi.
Ey. Hile sen kuruyordun normalde. O niye hilesiz?
Allah ben bitirdim. Hayır yok bitmemiş lan.
Ya oyunun sonunda bana gösterme de ne olduğunu görmeyeyim.
Bitmemiş ki zaten.
Biz arkadaşlar çok arkada kaldık ya.
Ha buradan Robux'lu şeyler alabiliyorsun.
Ya abi. Çok ayrık var.
Bakayım.
Dur hiç geçemiyorum değil. Geçerim de. Sadece Ela benden öne geçti ya. Hemen yanına gitmek istiyorum. Bir de beklemezse.
Ela hangisi lan?
Ela Burcu Korur. Ay, Ela Korur yazıyor direkt.
Ha.
Zaten Ela Korur yazmış ama Ela Burcu, Burcu sanırım diğer ismiydi. Sanırım değil diğer ismi. Hmm. Sus ya. Hadi hadi. Tabii. Lan geçmiş bu beni beklemiyor ya. Ne kadar kötü biri. <laughs> Bu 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 bu. Ve siyah ok. Ben gelmeden herhalde burayı şey yapmak istemiş. Hadi. <gasps> Yok oluyor. Ela beni düşürdü. Ela beni düşürdü.
Kim benim anlamadım. Ne? Ne?
Bu videoyu izlediğinde mutlu olacak büyük ihtimal.
Ne? Ne? Ne?
<laughs> Video açık.
Ne saçma şekilde ölüyorum ben ya.
<gasps> Ya videoya bakayım derken Allah.
Oğlum bu ne? Nereden geçeceğiz?
Ya videoya bakayım derken ya Ela da hiç beklemiyor cidden ya. Hmm.
Tamam. Tamam.
Şimdi diyecek bu ne kadar berbat oynuyor ama video çektiğimi biliyor. Ay gözüm gözüm kör oldu.
Ne olur bu taraf olsun. Tamam.
Kör oldum, ne oldu bana? <laughs> Aa. Burası zor değil ki lan. Ölmem herhalde. Ay Ela benim yüzümden düştü. Biraz önce de ben onun yüzünden düşmüştüm.
Ya ben burayı niye göremiyorum?
Ya aa! Kendi kendine zıpladı.
Bu taraf olsun lütfen.
Yeter yeter.
Tamam.
Yeter, kendi kendine zıplaması yanında. Bir şey yapma.
Ya ne olur şurası olsun. Aa, çok kolay.
Aa!
Easy easy.
Sıçarım ha. Lan.
Easy man easy.
Ya değmiyorum.
Ben çok easy bir oyuncuyum ha.
Yalnız burada kesin takılıp kalacağım ben ya. Onu söyleyeyim de. Arkadaşlar.
Haritanın sonunu görebiliyorum.
Ben göremiyorum.
Niye? Niye? Niye?
Ha değdim ama bak bunu kabul edeyim de diğerlerinde değmedim. Hadi hadi ya. Ne oldu şimdi yani tuş şey oluyor? Lan. Olmuyor. Zıplasam da geberiyor. Geber or. Allah'ım kız geri gidip geri gelip giderken ben ölüyorum ya.
Niye? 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 Niye?
Aa!
Niye? Niye? Ay ya ay ya ay ya ay ay eş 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 ya eş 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 ya ay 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 bay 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 boy
Ya tuşum ağzına sıçılıyor. Hile var bende. Benim oyun bana hile yapıyor. Hadi gelirim. Hadi gelirim. Hadi gelemem mi? Hadi gidelim.
bye bye
Bunlar arkamızdan yok oluyor mudur acaba? Yoksa olmuyor mudur acaba? Acaba, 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 acaba.
bye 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 boy.
Ay zıplayarak gideceğim. Düşmek istemiyorum.
Hayır düşme düşme.
Ee, ee, baştan hızlansaydım işte burayı böyle yürümek zorunda kalmayacaktım.
Ay ya
Ama tam şu ortadan vuracaklardı beni.
ya ay.
Ama vuramadılar. Dur bari değeyim, belki checkpoint falan vardır.
Kim yazıyor bana?
Dur bakayım.
Bak bakayım.
Dur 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 dur. Ölme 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 ölme.
Bakacaktım öldüm ya.
Ölme. Ela nerede?
Videoyla fotoğraf göndermiş.
Nerede? Nerede?
Neden?
Ela nerede? E, chat'e bir şey yazdı. Kim yazdı? Merhaba. He arkadaşlar size merhaba demiş. Ela'yı görememişiz ama şimdi demiş oldu.
Video değil ya.
Roblox parkur.
Ha videoya göndermiş.
Dur Ela. Ya ama oradan da düşmem be.
Al bunları al. Al.
Arkadaşlar.
Öldüreceğim seni şimdi. <clears throat> Ben de böyle bir bak. Allah'ım ya. Kodum ama ya. Kafa patlatırım bak.
Bir dur ya.
Biz eve geldik yağmur durdu maşallah.
Ay. Ela burada bekliyor.
Emir sen ortaya oynayamazsın.
Kesin düşeceğim. O oyunda, o haritada ölmek eğlenceli.
A
Arkadaşlar. Kırmızılara değersek öleceğiz.
Abi sen hangi haritadasın?
Burada.
Duygu'yla aynı haritada.
Hangi haritadasın?
Hadi gelirsin gelirsin gelirsin. Niye biraz kasıyor?
Parkur.
Tamam. Bak tam öleceğim ya. Öleceğim ya işte tam orada kasması gidiyor. Ölmediğimde yeniden geliyor. Aynı anda ölmüşüz bu arada. Ne berbat bir tesadüf. Ya.
Emir tam oyundan çıktı öldü ama.
Ya of ya. Geçemiyorum yine.
Abi hangi haritadasın?
Dur bir ya Emir. Ya kırmızıya değince biliyor musun? Ben aşağı düşünce zannediyordum.
Bir dakika şuraya da.
İğrenç şey arkadaşlar.
Ne?
İğrenç oynuyorum.
Ha sat sat sat.
Ya öf.
Kaça satıyorsun?
Yeter ya, konuşmayın.
Kaça satıyorsun?
Işığı satıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
iki yüz lira satmaz.
Şeref.
Kimse almaz ki. Kim alır?
Ya baba aa, abi. Videoda olmasaydık size öyle bir söverdim ki neyse.
Bak.
Aha.
Nasıl olabilir ki ama?
Olmuyor ya.
Böyle bir harita nasıl olabilir ki? Oğlum zıplamıyor zıplamıyor. Ne?
Ya işte o sorun işte zıplamıyor ya.
Almaz kimse o işi.
<laughs>
Almaz kimse o, o işi.
Niye?
Biraz sinirlerimi kontrol etmem lazım sanırım arkadaşlar.
Saklambaç kimin ne işine yarayacak yani?
Ya nasıl?
Ben evimde olsa iki yüz elli liraya gider bir tane şarjlı priz alırım,
Lan nasıl öldüm?
yüz lira el feneri lan, sen ne
elektrikli.
Allah
diyorsun?
Ne?
yüz lira el feneri lan.
kahretsin böyle şey. Allah kahretsin böyle bir şey ya.
Ee?
Ya bu iki yüz lira çok mu amına koyayım? İnşaatçıların ne kadar işine yarar?
Allah sizin belanızı versin. Tamam mı? Başka hiçbir şey demiyorum ben size.
Espri. Bizim yanımızda oynamaz ama.
Kes.
Harbiden orada.
Olmuyor ya.
Sana mı soracak lan, sus lan Can.
Olmuyor. Olmuyor ya.
Koca kafalı.
Ya olmuyor işte.
Sus lan sen de olmuyor. Ne olmuyor?
Ha siktirin gidin ya.
Şimdi.
Arkadaşlar orospu çocuklarıyla uğraşıyorum bir de. Burada oynayacağım. Olmuyor arkadaşlar işte olmuyor. Ah. Bir de bu çıktı. Reset atacağım. Reset atacağım çünkü karakter böyle bir garip oldu. Tamam, reset attık. Yeni başlıyoruz. Ya <laughs> arkadaşlar bu video bu arada biraz küfürlü oldu. Özür dilerim onun için. Fakat <laughs> olmuyor ya. Bildiğiniz değmeden ölüyorum ya. Değmeden nasıl ölünür? Ölünür mü değmeden? Böyle bir hile mi var ya? <laughs> Allah kahretsin. Ben bu haritayı yapanın amına koyayım. Sikeyim ben onun götünü, tamam mı? <laughs> Ne diye bunu seçtik ya? Ya artık uğraşmak istemiyorum. Aynı yeri gör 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 yeter ya. Gözüm bir değişik oluyor. <sighs> Aptal. Ya. Ama nasıl oluyor işte? Ben bu haritayı yapanın ağzına sıçayım ben. Ya. Dur, bitirdim mi videoyu yazmış. Hayır yazayım. Ya hadi ya.
Ya arkadaşlar ben burayı bitirip geliyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, ben o yeri maalesef ki geçemedim. Bu yüzden çok çok özür dilerim. <clears throat> Bu yüzden geçemediğim için de bu videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.